Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of H B kanalına ve yepyeni olan bir videoda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağım şey Free Fire'da yaklaşık bilmem kaç adet, yani elli, altmış, yetmiş, seksen veya doksan adet, tam tamına doksan adet dediğim gibi Free Fire hassasiyet ayarı veriyor olacağız. Arkadaşlar ben bir haftadır video atamıyorum. Nedenini bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. Instagram'dan takip edenler biliyordur. Arkadaşlar hastalandım. O yüzden video atamadım. Bir hafta oldu yaklaşık. Artık düzenli videolara devam edeceğiz. Bu arada videoda atamadığım için hepinizden özür dilerim. Hassasiyet ayarları yoğunluklu gelecek bu aralar. Artık hassasiyet ayarlarına da önem veriyorum. Sonra oynanış, işte tekrar elmas harcama falan filan falan filan diyerek gideceğiz. Kanalımızı büyüteceğiz. on bin aboneye yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Yaklaşık iki bin abone falan kaldı. Yani işte yaz sonuna kadar olmayı planlıyorum. Arkadaşlar bak, şu an izleyen kardeşim abone değilsin bak. Şu an yani abone olanlar var ama olmayan kardeşim. Lütfen be abone ol, beni mutlu et bak abi. Be, izleyeceksin, belki hassasiyetler işe yarayacak, seveceksin, kafa atacaksın, oynayacaksın, en iyi oyuncu olacaksın falan. Ama abone olmayıp like atmayacak mısın? At be kardeşim, beni üzme. Şimdi arkadaşlar hassasiyet ayarlarına geçelim. Lütfen bak, abone olmayanlar abone, like atmayanlar like atsınlar. Bu arada eğer telefonunuzun hassasiyeti yoksa yorumlara yazın. Mesela atıyorum P yirmi, bilmiyorum attım tamam mı? P yirmi hassasiyet ayarı gelmedi mesela. Yazın abi P yirmi hassasiyet ayarı verir misin yazın. Hemen ondan sonraki gün, ondan sonraki gün P yirmi hassasiyet ayarı videosu atayım. Tamam mı? Anlaşalım, bunu yapalım. Videomu şimdi arkadaşlar videoyu geçelim. Lütfen beğenin, abone olun. Haydi bakalım. İnşallah aradığınız hassasiyetler bu videoda vardır. Yoksa da diğer videolarda gelecek, emin olun. Şimdi videomuza başlayalım. Haydi bakayım.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. But I am here to stay, won't look away. The storm is coming, so you better start running. No, you can't control it in my bones. I'm coming for the, coming for the, coming for the throne. Coming for the throne. So you wanna be my enemy? You should've known I'd never kiss the ring. Ice runs in my veins, won't play it safe. I don't belong with your nobility. Who died and made you king of anything? You think that I'm insane? That's your mistake. Kingdoms rise and fall.